Dünya üzerinde bana en sorunsuz araba hangisi kardeşim deseniz dünya üzerinde. Şimdi diyeceksin ki dayı oğlu sen de her arabaya sorunsuz diyorsun. Artık bir karar ver. Hangi araba sorunsuz diyorsunuz, bunu biliyorum, eminim yani. Ama gobeller, ben size genel manasıyla sorunsuz arabaları çekmeye çalışıyorum. Benim size bir gün bir 307 çektiğimi gördünüz mü? Çekmem yani, bulamazsınız. Yani XT paket olursa kilometresi düşük oynanmamış belki çekebilirim ama ben size genellikle sorunsuz arabaları çekmemeye çalışıyorum. Çünkü benim bu zamana kadar arabadan çok ağzım yandığı için size ben sorunsuz arabaları anlatmaya çalışıyorum ki siz sanayiye girmeyin diye. Tecrübe hayatta insanın en pahalı, en zor kazandığı meziyetlerden bir tanesidir. Yani tecrübeyi parayla satın alamazsınız. Ben size şu an kendi tecrübelerimi anlatıyorum ki sizin kafanız kel kalmasın diye. Bak bir de şöyle güzel bir söz var, onu da söyleyeyim. Özlü sözü abi. Tecrübe hayatın kel kaldıktan sonra size darak vermesidir derler. O yüzden sizin kafanız kel kalmadan ben size darağı veriyorum şimdi. Anladın mı baba? Mal bu. Mal ne abi? Clio 4. Şimdi diyeceksin ki dayı Clio 4 alınır mı alınmaz mı? Bu araba teneke. Ula bu arabanın Euro NCAP'tan 5 yıldızı var dayı oğlu. Biliyor musun? Koruyor. Seni koruyor. Tamam, kaportası biraz şey olabilir. Onun adı neydi? İnce olabilir. Şu olabilir, bu olabilir ama içindeki adamlar artık nasıl bir sistem yaptılarsa içindeki adamı koruyor yani. Biliyor musunuz dayı oğlu? Öyle bir araba. Şimdi diyeceksin ki dayı Clio 5'in Clio 4 bu araba. Clio 4'ün hangisi alınır? Clio 4 kaç yıllar arasında çıkmıştır diye. Bu arabanın, bu videonun ismi de abi Clio 4 alma er rehberi olsun. Alma er rehberi olsun abi. Başlayalım. Şimdi değerli dostlarım 2012'de çıktı, tamam mı abi? 2012 yılında çıktı. 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020 yılında abi bu arabayı 8 yıl boyunca ürettiler. Artık 2020 yılında 09 TC Clio'lar çıktı ya, bir de onlarla beraber Clio 5'ler çıktı. Şimdi bu araba 2020'ye kadar üretildi. Şimdi diyeceğim ki dayı bunun 1.2 atmosferik motoru var. 1.2 turbo motoru var. 1.5 dizel motoru var. 09 TC motoru var. Bunların hangisi alınır, hangisi alınmaz diyeceğim. Şimdi ufaktan size başlayayım gireyim abi. 09 TC 2013 yıllarında, 2012 yıllarında, 2014 yıllarında üretilen 09 TC'leri arkadaşlar ben pek tavsiye etmiyorum. Yani alabilir misiniz? Evet alabilirsiniz ama sorun çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama 2019 yılında çıkan, 2020 yılında çıkan 09 TC'lerde herhangi bir sorun, herhangi bir stres yok abi. Ortalama kilometrede 6,5-7 litre şehir içi yakıt yakarlar. LPG'ye uyumludur. 09 motora dahi LPG taktırılır mı diyeceğim ama turbo abi araba. Turbo olduğu için LPG'yi de gayet güzel kaldırıyor. Yani turbo arabaya LPG takılır mı diyeceğim. Adamlar yapmış, en azından şu anki hal uyumlu yani, biliyor musunuz? 10 numara 5 yıldızdır. Onların taç paket 2019'da 2020 09 TC'leri Joy paketlerin ikisini alabilirsiniz ama 2019 2020 09 TC alacaksanız 2019 taç paketleri almanızı öneririm. Neden? Çünkü 2019'unda 2019 yılında çıkan taşlar gerçek taş. Bazı Clio 4'lerin taşlarında cam tavan dahi var. İnanmayan girip ilan sitelerine bakabilir yani. Cam tavan dahi var. O zamanlar çünkü pandemi krizi yoktu.
O adamlar 4 cam otomatiğini, ekranını, her şeyi koyuyorlardı. Mesela ilanlara baktığınız zaman 2019'da adam yazar ki gerçek taç yazar. Gerçek taç oradan gelir. Pandemi krizi olmadığı için çip krizi falan yoktu. Adamlar ne kadar özellik varsa o arabaya doldurdular. Ama 2020 taçların jant kapakları bile Joy'lardan farksız. Yani 2020 taç alacaksanız hiç almayın, ondan iyi. Şimdi gelelim 1.2 atmosferiklerine. Onların abi 100, 140 tork olur, haberiniz olsun. 90 beygir 0.9 TC'ler 90 beygir 140 tork. Gelelim abi 1.2 atmosferiklerine. 1.2 atmosferikleri de abi 75 beygir olur. Yanlış bilmiyorsam 107 tork olması lazım. 107 tork. Onlar da abi yine iyi kötü arıza çıkartmaz ama çok da hızlı gitmez yani. Benim işim görürsün kardeşim, A noktasından B noktasına gideyim. Yine de LPG uyumlu olsun, LPG'yi de yaksın, bana da çok arıza çıkartmasın dersen bir ikisini de alabilirsin. Atmosferinden bahsediyorum. Bir ikisini de alabilirsin. Onlar da düşünebilir yani. Bir de bunların 1.2 TC'leri var. 1.2 T. Hani 1.2'lerin piyasası da yine iyi kötü var yani. Normal camız havası diyelim. 1.5 kadar olmasa da yine iyi kötü var yani. Bir de bunların abi 1.2 TC'leri var. 120 beygir dayı. Onlar da otomatikmiş. Onlar nasıl diyeceğim. Onların göbeleri 1.2 TC 6 ileri EDC çift kavrama otomatiklerini ben önermiyorum. Zaten piyasada da çok tutmadı abi. Tamam, sorunsuz olabilir mi? Olabilir ama sıkıntı çıkarıyor mu? Çıkarıyor yani. En azından diğer Clio 4'lere göre sıkıntı çıkarıyor. Yoksa eşinizi alıp bindirecekseniz otomatik 1.2 TC alıp bindirebilirsiniz. Onun da yanlış bilmiyorsam 0-100'ü 9.2 saniye olması lazım. Tam bir ayaklı uçak o araba. Bir şey demiyorum bak, güzel araba ama ben olsaydım şahsen almazdım. Otomatik bir Clio 4 alacak olsaydım <sighs> yoruldum lan, daha çok konuşuyorum ya. Otomatik bir Clio 4 alacak olsaydım 1.5 DCI'nin otomatiğini alırdım. Şimdi diyeceğim ki bir de bunların 1.5 DCI'leri var. Onlar nasıl diyeceğim? Onların değerli dostlarım 2012 yılından üretilmeye başladık abi. 2019 yılına kadar, 2018 yılına kadar 1.5 DCI'leri çıktı. Onların da abi Joy'ları 75'lik gelir. Taçlarından ikonlar da 90'lık gelir. Joy'ların da otomatik bulamazsınız. Taçlarında otomatik EDC 6 ileri kuru kavrama, çift kavrama otomatik şanzımanla gelir. İkonlarında da aynı otomatik şanzımanla gelir. 1.2 TC'lere göre daha sorunsuz çalışır. Hem motoru hem otomatiği daha sorunsuz çalışır. Daha güzel uyum sağlar. Özellikle ve özellikle böyle 2012 yıllarında, 2013 yıllarında mesela böyle ikon paketler olur, tamam mı? Bu Clio 4'lerin göğsü bile kırmızı olur. Göğüs var ya, göğüs, siyah göğüs. Siyah göğsü dahi kırmızı olur. Onları tavsiye ederim. 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 artık bu arabalar makyaj yiyor. Makyaj yedikten sonra şuradaki gündüz farları var ya, gündüz farları. Gündüz farı artı iniyor. Şuraya sis farını buradan kaldırıyorlar. Şuraya şöyle siyah bir şey geliyor. Zaten önden baktığınız zaman direkt ben anlarsınız yani makyajıyla makyajsızı önden direkt ayırabilirsiniz yani. Benim size tavsiyem, alacaksanız eğer 1.5 DCI'yi her zaman birinci sıraya koyun. 90'lık taç ve ikonu. Ondan sonra Joy 75'lik gelir. Ha 75'e de bugün bir yazılım attırsan 90'lıktan hiç herhangi bir farkı kalmıyor. Şanzıman altyapısı tamamıyla aynı. Sadece yazılımla kısmışlar yani. Herhangi bir sorunu yok. Ondan sonra 0.9 TC alırdım. 0.9 TC alırdım. Ondan sonra 1.2 atmosferik alırdım. Ondan sonra da abi en son itibariyle 1.2 TC alırdım. 10 numara 5 yıldız araba. Hayatta özellikle bu 1.5 dizel mi dayı bu?
1.5 dizel.
Dizel değil mi? 1.5 dizelle abi hayatta sanayiye gitmezsiniz. Sanayinin yolunu unutursunuz. Herhangi bir stres, herhangi bir sıkıntı olmaz. Dünya üzerindeki en sorunsuz bana 5 arabayı say deseniz ben size Clio 4'ün 1.5 DCI'ni sayarım yani. Ben bu arabaya yokluk zamanında 2 yıl bindim. Çok iyi arabaydı. Allah razı olsun. İzmir'den bas Ağrı'ya seni tek marşta götürsün. Bagajı abi şöyle 390 litre. He, yakıtı hiç yakmaz. Onu da söyleyeceğim dayı. 390 litre arkadaşlar. Şunun şöyle bir bagajı var. Abimin çocuk arabası arkada muhtemelen aile arabası abi. Yakıtı nasıl dayı diyeceğim bu 1.5 DCI'lerin diyeceğim. Ben yemin ederim hem vallahi hem billahi Ankara Eskişehir arasındaki o düz yolda 100 kilometrede 3.1'e kadar gördüm. 3.1 miydi? 3.2 miydi? Allah'ım yarabbim yalan olmasın. 3.2'ye kadar gördüm. 90 kilometre hızı geçmeyince tamamıyla ve tamamıyla kokluyor yani. Hiç yakmaz. Tavsiye ederim yani goberleri. Motor yönünden, yakıt yönünden, ekonomi yönünden tavsiye ederim. Güzel araba. 2012 yılında yapıldı. Sene olmuş 2025. Araba hala sırıtmıyor. Adamlar arabaya öyle bir tasarım yapmışlar yani. Şu da bak arabanın içi. Araba Joy. Arka camları şuradan şöyle manuel gelir. Makyajsız Joy 1.5 dizel. Yani bu araba 75'lik manasında. Arka camları şuradan şöyle manuel gelir. Herhangi bir konfor beklemeyin. Paranıza göre araba. Şuralar bile yumuşak değil bak, gördünüz mü? Paranıza göre araba. Arkadan da bak ön tarafın görüntüsü şu. Abim arabaya taç benzeri bir ekran taktırmış. Muhtemelen taç bir arabadan çıkan bir arabanın ekranını taktırmış yani. Arabanın içi dar diye düşünmeyin. Kendi segmentindeki arabalara göre gayet geniş araba. Ben B sınıfı hatchback bir araba alacak olsam bu fiyatlara Corsa mı, Fiesta mı, Clio mu, şu mu bu mu gider Clio 4 alırım abi. Neden? Çünkü ben severim. Şimdi şu tuşların üstündeki yazılar silinmiş ama bu tuşların üstünde yazılar yazar. Hatta bak okunuyor mu bilmiyorum. Şuradan bak hız sabitlemenin şarteli var. Hız sabitlemeyi aldığınız zaman şuradan beşer beşer yükseltip beşer beşer düşürebilirsiniz. Gayet güzel, ekonomik. Bunların yanlış bilmiyorsam touch paketlerinde, ikon paketlerinde bir de şurada şey olması lazım. Eko tuşu olması lazım. Bastığın zaman eko'ya girer. Kartı sokarsın, anahtarı vurursun, çalıştırırsın. Geri görüş kamerası var mı baba? Takmışlar mı acaba?
Geri görüş yok, şey var, park sensörü var.
Ha, park sensörü var. Park sensörü takmışlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunların Joy'larında da aynı zamanda Bluetooth gelir. Araba Joy boş 75'lik ama adamlar her özelliği koymuşlar. Ama abim tabi ona gerek kalmadan arabasına şuradan şöyle bir ekran taktırmış. Kliması 10 numara 5 yıldız. Sizi hayatta Yazın sıcak havalarda sıkıntıya uğratmaz. Şeyi geniş, içi geniş.
5 tane telefon var.
Haberiniz olsun. Torpidonun içi geniş. Neyi baba?
Telefon var. 5 tane koymuşum. Çok geniş.
He geniş, içi geniş. He. Bunların içi geniş olur. Şuradan abi direksiyonun ayarlaması vardı yanlış bilmiyorsam. Şuradan bak ayarlarsın. Ha şurada bak baba. Şuradan ayarlarsın. Direksiyonu kendine doğru çekersin, itersin. 10 numara 5 yıldız arabaya. Ben kardeşim yokuş kalkış desteği de var ha.
Yokuş kalkış bile var.
Freni iyi basmanız lazım. Bazen tutmuyor kardeşim, bunun yokuş kalkışı bozuk diye düşünüyorsanız düşünmeyin. Yokuşlara şöyle verep yere geldiğiniz zaman frene şöyle sert bastığınız zaman 3 saniye boyunca geri doğru kaçırmıyor yani. Özellikle bunu bayanlara da tavsiye ederim yani. Bayanlar yokuş kalkış desteği de var, haberiniz olsun ama oradaki frene ilk başta durduğunuz zaman iyi basmanız lazım. Velhasıl kelam en son şunu söyleyeyim. 2020 yağ filtresi değişti, hava filtresi değişti, polen filtresi değişti. 237 binde bir sonraki bakımı araba 227 binde bakım yemiş. 6. ayın 20'sinde yapılmış. Şu an 6 ay geçmiş yağ bakımından. Yani yağ bakımında aşağı yukarı gelmiş bir 6 ay var. Velhasıl kelam en son şunu söyleyeyim bitireyim abi. Ben sorunsuz bir araba istiyorum kardeşim. Karım kullanacak ya da ben kullanacağım. Sanayiden ciğerim biçti. Ustaya artık para vere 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 vere. En son götümdeki de onu vereceğim. Ben bıktım diyorsan kardeşim araba bu ya. Vallahi billahi bak. Hani Toyota Corolla neyse bu arabayı gözünüzün önüne alın. Honda Civic neyse bu arabayı gözünüzün önüne alın. Bu da onların dizelinin sorunsuzu. Anladınız mı abi? 1.5 DCI'lerin en az sorun çıkarttığı araba Clio 4'tür. Daha üstüne tanımam yani. Bunu da iddia ederim. Bir bakalım bakalım. Hani kağıt yok mu dayı?
Kaldırdık abi.
Yemin et.
Sen kaldır dedin.
Yo onu demedim ya. Şuraya koy dedim ya. İçeri koy dedim ya. İçeri koy baba, içeri içeri. Bir bakalım bakalım kaç paraymış. Çekeyim dayı. Şimdi Clio 4 abi. 2014 model makyası Zoe Joy 75'lik bunlar gobeller. 228 binde sadece bagaj kapağı boyalı mı dayı? Değişen mi?
Sadece bağış serviste boyandı.
Ha serviste boyandı.
Gerisi hatasız boyasız.
1.5 dizel 75'lik 510. Serviste boyandı, o zaman bunun hasar kaydı da vardır.
Serviste boyandığı için 50 bin lira hasar kaydı normal.
50 bin lira hasar kaydı normal mi? O zaman yeni baba bu.
4 ay önce. Yeni yeni. Yeni 4 ay önce serviste boyanmış.
Ha tamam, 2024 tarih. Ya bunların hiç din imanı kalmadı ya.
Evet.
Adamlar bir parça boyu 50 bin hasar kaydı işliyor ya.
Aynen öyle.
Kardeşim biz bu arabayı kime satacağız? Bu adam anca varsa yoksa kendi. Ben kendim şu bu. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir servis 40, bir serviste far 40 milyar olmuş.
Sigorta şirketlerinden hani adam yazıyor ya, ağır hasar kayıtta şişirme falan.
Evet.
Bunlar gerçek biliyor musun?
Aynen öyle.
Vallahi gerçek. Çoğu arabada gerçek la.
Aynen öyle.
Bir bagaj kapağına 50 bin hasar kaydı işlenir mi?
Kaza fotoğrafları bile bende var.
Yavrum adamlar size.
Kaza fotoğrafları bile var.
Bagaj havuzunda işlem var mı acaba?
Yok.
Yok la.
Yok. Şaseler, podyeler, direkler hepsi orijinal.
Motoru nasıl kardeş?
Motoru çok güzel.
Motor 220 binde bir şey olmaz. Bunun motoruna bak, 750 binde devri bunun motor.
Aynen öyledir.
Vallahi diyorum bak.
Aynen öyle. Buhar atmaz, yağ yakmaz.
En son kaç olur emmoğlu?
Abi senden bu araba 4 aydır bende.
Bir dakika dur. Ne zamandan beri senin araba? He. Niye satıyorsun baba la 4 sene?
Vallahi abi bir tane daha Passat alacağım.
Passat mı?
Passat alacağım.
Zenginsin o zaman ha baba.
Yok abi, kaporasını da vermişim.
Bunu geçiş arabası olarak mı aldın baba?
Aynen öyle. Aynen. Yakıt yapıyor abi.
Plakan güzelmiş kardeş de pis diyor ya.
Pıs, yılan gibi pıs.
Pis. Şey mi? Kaç olur en son?
Abi senden gelene 490.
Bir şey daha olmaz mı?
10 daha senin için almadı.
480 diyor Gobelle.
Senin için.
Hasar kaydı 50 bin.
Normal hasar abi.
Normal hasar. Kilometre bakımına kaç bin kaldı baba?
Abi daha 1000 kilometre, 1500 kilometre daha binerim, sonra yaparım ben.
Anladım. Tamam. Tamam mı? Tamam baba. En sonunda en sonunda Gobeller ne diyor?
Araba çok temiz. Senin için.
480 dedin değil mi baba?
Senin için.
He, 480. Benim için boş ver baba, ben sanki bu işten para mı alıyorum da sanki senin için diyor.
Ya sen çektin senin için.
Kendin için abi, beni ne katıyor? Kendin için.
Vallahi senin
Peki. Devam abi. Astra var. Astra'ya bakak mı dayı?